Vekilim T V olarak milletvekilleriyle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yanımızda C H P İzmir Milletvekili Erdal Aksünger var. Hoş geldiniz. Nasılsınız vekilim?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Ne iyi ettiniz geldiniz.
Evet. Çok öyle öğlenleri dışarı çıkışımız olmuyor ama denk geldi öyle olunca.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle şunu sormak istiyorum size. Danıştay Milli Eğitim Bakanlığı'nın on dokuz Mayıs çalışmalarını iptal etti. Bununla ilgili ben görüşlerinizi merak ediyorum.
Yani tabii halkın bu konuyla ilgili ne kadar bilgisi var bilmiyorum. Konu şuydu tarafından Ankara haricindeki diğer illerin hepsinde statlarda bunun kutlanmasını aslında yasaklayan bir düzenleme getirmek istiyorlardı. Sadece Ankara'da ve okullarda yapacaklardı. Danıştay bir e, genç arkadaşımızın başvurusuna çok ciddi bir refleks göstererekten iptal etti. E, doğrusunu yaptı bence zaten. Bu ülkenin aslında kutsal bayram değerlerinden bir tanesi ve bir birlik sağlayan değerlerden bir tanesi on dokuz Mayıs gibi, yirmi üç Nisan gibi, yirmi dokuz Ekim gibi bayramlar. Bunlar ülkenin kuruluşunu temsil eden aslında bayramlar. Bir de birlikteliği sağlayan bayramlar. E, bunları iptal etmesi kadar doğal bir şey ben Danıştay'ın görmüyorum. O yüzden ben doğru bir şey yaptığına inanıyorum. Ve ama iktidarın tabii bu konudaki reflekslerine bakıyorum. Yani bir e, gusubet diye adlandırıyor. Daha önceki söylediklerine baktığımızda eğer hukuka müdahaleden bahsediliyorsa bundan daha büyük müdahale hukuka olmaz. Yani bugün bakıyorsunuz şu anda Danıştay'a ciddi bir iktidar tarafından saldırı var. O zaman hani neresinden bu işin tutacağız? Kim hukuka nasıl müdahale ediyor ona bakmak lazım şimdi.
Ben bir şey daha sormak istiyorum. Bu dört artı dört artı dört eğitim sistemi değişimi, yeniden iki bin on üçte, e, yapılanması olacak. Bu konuyla ilgili ben görüşlerinizi alabilir miyim?
Yani bakın bu, bu dört artı dört artı dört işini biz çok mecliste direniş gösteren bir partiyiz. Bu konudaki görüşlerimiz de belli. Eğer eğitim sisteminde, dünyanın hiçbir yerinde eğitim sistemini bir partinin çoğunluğundan değiştirilemez kuralları vardır. Her ülkede parlamenter sistem veya meclisteki mevcut çoğunluğun üzerindeki bütün aslında kurulan tablo böyle yürür. Bir ilk gerçekleştiriyor Türkiye'de. Bir iktidar partisi geçmişteki aslında kendi kitlesinden, ki o bence çok azınlık bir kitleden bahsediyor kendine göre, bir kitlenin mağduriyetini dile getirerek bir intikam havası içerisinde eğitim sistemini dizayn etmeye çalışıyor. Ee, burada e, özellikle Başbakanın çıkıp bu eğitim sistemi konuşulurken e, bana e, hendek atlattılar dediği iş aslında İmam Hatiplerle ilgili bir iş değildir. Meslek okullarının çoğunda yaşanan katsayı sorunlarından biridir. Aslında bunu yaparken e, bir halkta bir psikoloji yaratmaya çalışıyor. Bu eğitim sistemi şöyledir böyledir derken e, ve ciddi bir bence gusubet bir sistem getiriyorlar burada ve ülkeyi e, bence aslında niyetlerini başbakan açıklıyor. İmam Hatip'in ortasını, kesimlerini aşmak üzerinde aslında onun kendi düşüncesi. Çünkü halkına vermek istediği, kendi tabanına vermek istediği bir mesaj vardı. Çünkü aslında bugüne kadar yaptığı bütün politikaların hepsinde kendi tabanına aykırı politikalar geliştirdi. Neden geliştirdi? İşte Suriye'deki olaya baktığımız zaman İsrail'le ilgili bütün söylemlerin hepsi terste duruyor. Bugüne kadar Amerika'ya bu kadar vuran yıllarca bir insan Amerika'nın dizinin dibinden ayrılmıyor. Orta Doğu politikaların hepsi çöktü bir taraftan. E içeride kendi aşağısındaki tabanına bir mesaj vermesi gerekiyordu. Bence Türkiye'deki milli eğitim sistemini bir kısım kitleye verecek sadece mesaj ve onlara hizmet etme noktasında katlediyorlar. Ben öyle görüyorum yani.
Peki bu Milli Anayasa Formu ile ilgili bir soru sormak istiyorum. Ankara'da yirmi binden fazla yurttaş bir araya geldi. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Yani milli anayasa formu yirmi binden kişinin bir araya gelmesi, onların hani hangi katmanlardan, hangi kesimlerden olduğuna çok ciddiyetle bakmak lazım. Ee, bugün mut- mutabakat üzerinden bahsediliyor konu. Aslında sokakta ben de hani sizlerden de mesela rica edebilirim. Ee, çok önemli bir konu var. Belki ilgisini çekeceğini düşündüğüm bir konu. Çıkın e, sokağa, sokağa çıkıyorsunuz. İnsanlara bir şeyler soruyorsunuz. Anayasayla ilgili fikrini sorun insanlara. Nedir yani önceliği anayasa mı, başka şeyler mi? Çünkü ben bu bunların sonunda e, çok bir şey çıkacağına inanan bir adam değilim. Şahsıma münhasır olarak söylüyorum bunu. E, tabii partimin bu konuda kurduğu e, bazı anayasayla ilgili, önümüzdeki anayasa sürecinin yaşanacak olan anayasa süreciyle ilgili e, bir takım komisyonlarımız var. O komisyonlarımız bizden bu işi daha ehli olarak bilirler. Ama benim şahsıma münhasır söyleyeceğim, e, mevcut iktidar A K P e, bütün psikolojiyi o güne gidene kadar kendi istedikleri ölçüye doğru taşımak isteyeceklerdir. Bütün bu yapılanların hepsinin palyatif olduğunu düşünüyorum. Bunların hiçbirisini gerçekleştirmeyecektir. Eninde sonunda götürmek istediği yere götürmek isteyecektir. Orada karşısında göreceği tek barikat Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Biz öyle düşünüyoruz. Biz onu bilen, ona göre bu süreci yaşayan bir partiyiz. E, çünkü halkın birinci gündeminde anayasanın olduğunu iddia eden iktidar çıkacak sokaktaki vatandaşa bu işi soracak. Anayasanın hangi maddesini antidemokratik buluyorsunuz? Neyin değiştirilmek is-, is-, e, değiştirilmesini istiyoruz sorusunu sorsun. Bakalım oradan ne cevap alıyormuş. Çünkü halkı başka bir yere götürmeye çalışıyorlar. Mevcudiyetteki anayasanın yüzde altmışı değişti zaten. Madem bu kadar heveslilerdi zaten bu konuyla ilgili olarak ilk geldikleri günden beri çoğunluğa sahipler. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın getirdiği ve kendilerine yarayan özellikle seçim kanunu, yani, e, siyasi partiler kanunu veya bunun gibi bir sürü konu var aslında bunlardan. Bunları neden değiştirmediler? Niye değiştirmediler de bugün başka bir platformda başka şeyi tartışıyorlar? Mesele aslında, e, ortak mutabakatta bir anayasa çıkartmak değil. A K P'nin hiç böyle bir düşüncesi yok.
E, tamamen art niyetliler bu konuda kesinlikle. Halkı, e, gündemi değiştirip bir yere götürüp oradan sonra da anayasayı kendi istedikleri ölçüde değiştirmeye çalışacaklar diyorum. Ha, bunun sonunda Cumhuriyet Halk Partisi buna alet olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi bunun gerçeklerle ilgili konuları her zaman şu anda kurduğu komisyonlar olsun, örgütlerinden olsun takip edecektir. Ama farkındayız. Konu nereye getirilmek istediğini bilincindeyiz. Onu demek istiyorum yani.
Peki C H P yeni Anayasa Uzlaşma Komisyonu'ndan çekilecek mi?
Yani bunu benim söylemem doğru değil zaten. Yani Anayasa Komisyonu'ndan çekilme konusu. Tavrımız net bizim. Anayasada bizim aslında olmaz ne olmaz konularımız kendi içimizde, parti içinde net. Bu konularla ilgili konularda bizim ortak mutabakat sağlamak üzere kendi önerilerimiz var. Burada sıkıntılar oluştuğunda partinin tabii üst yönetimi olsun, o komisyon olsun, kurduğumuz temsil komisyonu olsun, bu konudaki bilinci haiz bir e, insan kitlesinden oluşuyor. Çok da onlar e, anayasayı iyi bilen bir kitleden oluşuyor. E, onların aslında koyacağı tavır hepimizin aslında ortak kanaati olan tavır olacaktır. Biz onu öyle düşünüyoruz yani. Anayasa Komisyonu'ndan çekilip çekilmeme konusu e, A K P'nin tavrına bağlı çünkü yani normalde. Bugün geldiği noktada bir gram aslında yol alınmış durumda değil. Bütün uygulamalar, yaptığı uygulamalar yapacağı uygulamaların aslında normalde e, aynasını gösteriyor. Öyle yani. Çok da e, demokratik bir aslında hikayesi yok. E, acaba bir şey yakalanır mı diye orada komisyondan kaçan olmamak üzere. Çünkü öyle halkta öyle bir algı yaratılıyor. Yani bak biz istiyoruz, başka istemiyor. İlk önce şunu söyleyelim. Ne istiyorsunuz? Halk ne istiyor? Cumhuriyet Halk Partisi neyi söylüyor? Cumhuriyet Halk Partisi şunu söylüyor. Kurulmuş ortak değerlerimiz, bugüne kadar yaşanmış bütün değerlerin hepsini korumak istiyor. Yani e, aydınlık tür, Türkiye'ye hizmet edecek, e, anayasada olmazsa olmaz olacakların her zaman yanında olacağımızı bil, bilmesi lazım halkımızın. Onun dışındaki konular, tartışabilecek konular var. E, belki esnekliğe sahip olanlar. Onun üzerinde konuşabiliriz. Ama diğer konularda bizim e, kendi iş bünyemizde, kendi dinamiklerimizde olmazsa olmazlarımız var. Onların üzerinde e, sıkıntı olduğu zaman o zaman düşünülecek konular.
Peki e, ben bir şey daha sormak istiyorum. İzmir'in gündeminde en çok konuşulan konulardan bir tanesi de İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'nun çete lideri suçlamasıyla yargılanıyor olması. C H P'nin bu konudaki çalışmaları, düşünceleri, bunları öğrenmek istiyorum.
E, aslında bunu kamuoyundan çok paylaştık bu konuyu. Ben de paylaştım. Partimizin bütün arkadaşlarımız da paylaştı. Konunun temeli şu. E, eğer ortada bir çete varsa, çete şemasını ben e, mahkeme salonunda dinledim. Söyledikleri çete şeması aslında belediyenin çalışma şemasından bahsediliyor. Ayrıca e, o kadar komik iddialar var ki aslında altı doldurulmamış birisinin söylediğinde tapelerin içerisinde e, iddialar var ki. Şimdi zaten çete olabilmek e, işte bir cebir ve darp, işte gasp, bu tür şeylerin olması gerekiyor. Ayrıca özel yetkili mahkemelerde çete kurduktan sonra bunların orada da e, bir vesilenin konusu olabilecek bir konu yok ortada. Özel yetkili mahkemeyle ilgili bir konuları da yok ortada.
Ben bunu her zaman söyledim. Ben bunu tiyatro olarak görüyorum yani. Bugün iktidarın senaryosunu yazdığı bir tiyatro. Çok açık. Yani ben öyle görüyorum bunu. Çünkü öyle iddialar var ki ortada. İşte süt almak, işte eşarp almak, kuru yemiş almak, şunu yapmak, bunu yapmak tarzında öyle iddialar var ki ortada. Bugüne kadar İstanbul'da, Ankara'da ve değişik mesela Kayseri'de bunun beş yüz katı, bin katı, burada bir şey olduğunu söylediğim için söylemiyorum. İddia olarak söylüyorum. İddiaları gündeme getirdiğinde refleksleri sıfırdı zaten yani. Ben bunu tiyatro olarak görüyorum. Yani bu özel yetkili mahkemeler de bir karşı devrim mahkemeler. Çok net söylüyorum yani. Zaten çok ön yargılı. Özel yetki, e, yetkili değil, ben de e, ön yargılı mahkemeler bence bunlar olarak görüyorum. Bunu İzmir halkının bence e, mutlaka ve mutlaka kafasında bir yere yerleştirdiğini düşünüyorum. E, ne yaparsa yapsınlar yani İzmir'de bence bu konuda bir şeye başarılı olacaklarına da inanmıyorum. Ne e, Aziz Bey'e e, ne de e, İzmirli'ye aslında e, bu eziyeti hak görmüyorum. O kadar insanı yazık yani e, telef etmiş vaziyetteler. Bu bir tiyatro ama e, sonunda bir şey çıkacağına inanmıyorum ben.
Peki tutuklu milletvekillerimizle ilgili Başbakan geçenlerde gençlik kollarında yaptığı konuşmada bu krizi onlar çıkarttı, bu işi A K P'ye mal etmesinler dedi. Bu durumda uzlaşma nasıl sağlanacak?
Yani başbakanın her zamanki tavrı ya. Ben başbakanın her gün konuştuğunun bir şeyinden bir bin tane şey çıkabilir. Yani e, bir kere biz bu krizi nasıl çıkarmışız veya tutuklu milletvekilleri nasıl çıkarmış? Kimi kastediyor? E, C H P'yi mi kastediyor?
C H P, M H P hepsi bir arada.
B D P'yi, hepsini beraber. Peki bu krizi e, nasıl çıkartmışlar bir kere? Mevcudiyette bundan önce kendisi de dahil olmak üzere. Parlamentoya nasıl gelmişse bugün seçilen, halkın seçtiği, halkın iradesiyle meclise gönderdiği insanların da aynı haklara, hukuklara sahip olduğunu düşünerekten bir protokol imzaladık Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz. O protokolde bunların hepsi yazıyordu zaten normalde. Bu krizi çıkartan en baştan beri kendileri iktidar olarak yani. Eğer Yüksek Seçim Kurulu'na bir insan gidip bir adaylık başvurusu yapıyorsa ve bu insanla ilgili milletvekili olamaz ibaresi Yüksek Seçim Kurulu'ndan çıkmıyorsa ve o güne kadar da herhangi bir hüküm giydiği bir konu yoksa, yüz kızartışı olsun, devlet ihaneti olsun, bunların hiçbirisi çıkmıyorsa ve Yüksek Seçim Kurulu şöyle diyorsa, sizin milletvekili aday adayı olmanızda veya aday olmanızda bir sakınca yoktur diyorsa, bu ülkenin bir hukukunu temsil ediyor. Biz söylemiyoruz bunu.
Ne demektir bu? Siz seçilirseniz milletvekilisinizdir demektir bu. Veya parlamentoya gelmesi demektir bu. Sonuçta bugün mevcudiyetteki milletvekillerini neden içeride tutuyorlar? Neden tutuklu bunlar? Şundan tutuklu. Delil karartmaları veya ülkede bir sıkıntı olabilme ihtimaline karşı bunlar tutuyorlar. E bu sıkıntıyı gidermenin temel noktalarından bir tanesi hukuku uygulamak. Başka bir şey yok ki ortada. Yani hukuku uygulamazsanız olacağı bu. Yani niyet bakımından başbakan her zaman bu niyette bir adam. Yani çıkıyor millete aslında konuyu çap, çarptırarak anlatıyor. Şunu düşünüyor. Diyor ki bu halk benim dediğimi dinliyor, benim dediğime inanıyor diyor. Halk o noktada tutuyor. Ben halkımızın bizim daha önceki yaşanmışları ki, ki başbakan da dahil olmak üzere yaşanmış veya geçmiş dönemde B D P veya daha e, işte e, Kürt milletvekillerinin aynı konumda olduklarında uygulamalar nelerse aynı uygulamaların yapılmasını, hukukun da bunu gerektiğine inanıyoruz. Bunun dışında bir şey yok. Başbakan konuyu çarptırmaktan öte bir şey yapmıyor yani.
Peki İzmir Milletvekili olarak, C H P'nin İzmir Milletvekili olarak İzmir ve İzmir halkını nasıl görüyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Çalışmalarımız neler?
Yani İzmir'i nasıl görüyorum derken İzmir'i çok seven bir insanım zaten. İzmir'in içerisinde yıllardır cemiyetlerde ve İzmir sevdaları içerisinde elimizden geldiği kadar İzmir katkıları olan bir insanız. Ee, yani İzmir'den beklentim e, nedir? Ben İzmir yaşanacak bir kent zaten. Türkiye'nin neresine giderseniz insanlar hep diyorlar ki İzmir'de yaşamak istiyorum. Neden? Çünkü İzmir'in dokusunu, havasını, kokusunu veya İzmir'in insanını veya İzmir'in ortamını seviyor zaten. Yani biz İzmir'den beklentilerimiz nedir İzmir'den? Yani iyi bir yaşam koşulları içerisinde. İşte birkaç tane sorunumuz olabilir, işte trafik gibi küçük sorunlarımız ama İstanbul'un yanında belki de çok küçük kalıyor bu konular. Ee, İzmir'le ilgili olabilecek her konuda ki sohbetlerimiz esnasında da söyledim yani ben milletvekillerinin hangi partiden olduğuna bakmadan birkaç tane projede de beraber hareket etmeye çalıştım. A K P'li milletvekilleri de dahil olmak üzere. Konu İzmir olunca İzmir'in eğer e, yararına ve faydasına bir konu olacaksa hiç orada tereddütüm yok. E, hangi partiden olmasına da bakmadan her projede mutlaka çalışırım. Ama İzmir'in derdi nedir? Mevcut iktidar döneminde tamamen aslında iyice sıkıştırılmış bir kent haline döndü. İzmir'in e, aslında ülkeye yaptığı, ülke gayri safi milli hasılasına yaptığı katkının altıda birini alamaz duruma geldi. E, geçen e, genel seçim döneminde A K P'nin buradaki söylemleri İzmir'e layık olduğunu vereceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız. E, çok basit belki şablon bir konuşma olacak ama peki bundan önce niye yapmadınız diye kimse sormayacak mı sana? Yani e, yapmadın. Bugün de söylenenlerin hiçbirini yapmıyorsun. İşte teşvikle ilgili konu ortaya çıktı yine. E, ki kaldı ki İzmir burada yine de e, fakir ve fukara bir hale dönüştürülecek. E, bunlarla ilgili bizim yapacağımız her şeyi her türlü mecliste de dile getireceğiz. Son işte V O P'la ilgili konu var ortada duran. Yani bunun açıklanır bir tarafı da yok. Yani İzmir'in bütün markalarını yok etmeye çalışıyorlar. Yani İzmir'i fakir ve fukara bir kent haline döndürmeye çalışıyorlar. Ama buna rağmen ben İzmir'in hiçbir zaman yerel, özellikle önümüzdeki yerel seçim de dahil olmak üzere e, Kimsenin imam nikahı kıyacağını zannetmiyorum yani.
Yani bir kaygımız yok. C H P'nin elinden İzmir gider mi gibi bir kaygımız yok mu?
Ya bakın, bunu garanti gibi bir şekilde konuşmak çok doğru bir şey değil. Yani biz e, C H P'nin elinden gider mi diye söylüyorum ama İzmir'in refleksleri bizim reflekslerin, e, yani bizim kendi reflekslerimizden eşit bir durumda duruyor zaten. Yani İzmirli, yani bu ülkenin aydınlanmasına inanmış bir kitledir. İzmir e, Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne e, Cumhuriyet'in aslında o aydınlık devrimlerine falan timsallerini buradan yetiştirmiştir. İzmirli kendini de iyi tanımlar bu konuda ve kutsal değerlerine de veya aydınlanmış değerlerine de sahip çıkar. Buradan baktığımız zaman bence yapılacak en doğru şey bu İzmir kale gibi değil de İzmir'i gerçekten bu ülkenin olması gereken bir yer gibi görmek lazım. Ee, öyle olunca her şey güzelleşecek. Çünkü İzmir'e baktığınız zaman İzmir'de her türlü inançtan insan yaşar. Her türlü etnik kökene sahip insan mezhep ayrımı yapmadan yaşarlar yani burada. Sanayicisi, esnafı, köylüsü her şey vardır. Şuradan yirmi kilometre ileriye gidin, köylüler, çiftçilerin olduğu yerlere denk gelirsiniz. Gidin biraz daha e, yukarıya, biraz daha kuzeyimize doğru gittiğiniz zaman kuzeyde bir bakarsınız ki sanayi başlar o tarafta farklı bir şekilde. Yani hepsi bir arada ve, ve ortak söylemleri İzmir olmak üzere yaşarlar. O yüzden İzmir'in reflekslerine güveniyorum ben her zaman. Ama bu şu demek değildir. Biz oturacağız, bunu şöyle, hayır. Gideceğiz bütün örgütlerimizden birlikte halkla yeniden bazı değerlerimizi konuşacağız. Başka partilere oy vermiş olanların üzerinde de oturup sohbet edeceğiz yani. Onları da kazandırmaya çalışacağız. Ama ben inancım İzmirli'ye.
Peki ben şöyle bir söz almak istiyorum sizden. Vekilim T V olarak milletvekillerinin çalışmalarını yakından takip ediyoruz. Onlarla seçildikleri illerde ve Ankara'daki mecliste tam bir yirmi dört saat geçiriyoruz. Bu konuda bize bir tarih verebilir misiniz? Ankara'da ve İzmir'de ne zaman bir arada olabiliriz?
Yani şunu söyleyeyim bir kere, tabii program çok yoğun ben de e, onu ama üç hafta iki önümüzdeki haftaları atlatmamız gerekiyor. Çünkü programlar dolu zaten şu anda. Bir takım konferanslar olsun, İzmir'de olanlar olsun, bir takım yapacağım Ankara'da da öyle keza. E, ikinci haftadan sonra bir programlama yaparız. Yani buradan e, sonrasında ilgili İzmir için de geçerli. Çünkü her hafta zaten ben ya üç gün ya dört gün İzmir'e geliyorum zaten. Yani onun dışında ben Ankara'da kalan bir milletvekili değilim. Ee, burası daha rahat olabilir. Benim ilçeleri, örgütleri geziyorum zaten geldiğimde. Beraber gezeriz her tarafı. O daha da güzel olabilir diye düşünüyorum. Ankara'yı da beraber tarihini ayarlayalım isterseniz.
Çok teşekkür ediyorum Erdal Bey. Yolunuz açık olsun. Ee, umarım İzmir'e çok daha güzel şeyler beraberce kazandırırsınız C H P olarak.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İnşallah dilekleriniz gerçek olur.
Çok, çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.